Yaprak güzeli çiçeği bakımı ve çoğaltımı. Yaprak güzeli çiçeği, renkli ve canlı yapraklarıyla evlerinizi süsleyen, bakımı oldukça kolay bir bitkidir. Peki, bu güzel çiçeği sağlıklı bir şekilde yetiştirmek için nelere dikkat etmeliyiz? Yaprak güzeli çiçeği bakımı. Işık. Yaprak güzeli, bol, dolaylı güneş ışığını sever. Doğrudan güneş ışığı yapraklarını yakabileceğinden, gölgeli bir alan daha uygun olacaktır. Sıcaklık. Ilık ortamları tercih eder. on sekiz ila yirmi dört santigrat derece arasındaki sıcaklıklar idealdir. Sulama. Toprağı nemli tutmak önemlidir ancak aşırı sulamadan kaçınmalısınız. Toprağın üst kısmı kuruduğunda sulama yapmanız yeterli olacaktır. Nem. Yüksek nem seviyesini severler. Bu nedenle bitkinin etrafına su dolu bir kap koyabilir veya düzenli olarak yapraklarına su püskürtebilirsiniz. Toprak. İyi direne olan, humusça zengin toprak kullanabilirsiniz. Gübreleme. Büyüme döneminde ayda bir kez sıvı gübre verebilirsiniz. Yaprak güzeli çiçeği çoğaltımı. Yaprak güzeli çiçeğini çoğaltmanın en kolay yolu çelik almaktır. bir. Virgül, çelik alma. Sağlıklı bir gövdeden on ila on beş santimetre uzunluğunda bir çelik alın. Çelik üzerinde birkaç yaprak bırakın. iki. Virgül, dikim. Çelikleri suya veya direkt olarak toprağa dikebilirsiniz. Suya dikilen çeliklerin köklenmesi daha kolaydır. üç. Virgül, köklenme. Çeliklerin köklenmesi için sıcak ve nemli bir ortam sağlayın. Köklendikten sonra çeliklerinizi daha büyük saksılara veya bahçenize dikebilirsiniz. Yaprak güzeli çiçeği evde nasıl bakılır? Saksı seçimi. İyi drenaj sağlayan saksılar tercih edin. Konum. Evinizin en aydınlık ancak doğrudan güneş ışığı almayan yerine yerleştirin. Sıcaklık. Oda sıcaklığı yaprak güzeli çiçekleri için idealdir. Nem. Düzenli olarak yapraklarına su püskürterek nem seviyesini artırabilirsiniz. Yaprak güzeli çiçeği hakkında genel bilgiler. Doğal yaşam alanı, Afrika'nın tropikal bölgeleridir. Çeşitleri. Farklı renk ve desenlerde birçok yaprak güzeli çeşidi bulunmaktadır. Bakımı. Görece kolay olduğu için yeni başlayanlar için ideal bir bitkidir. Yaprak güzeli çiçeği resmi eklenebilir. Önemli not. Yaprak güzeli çiçekleri düzenli bakımla uzun yıllar yaşayabilir. Solmuş ve kurumuş yapraklarını düzenli olarak temizleyin. Kış aylarında sulama miktarını azaltabilirsiniz.